Oruç tutuyoruz. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyuruyor Allah'ımız Azze ve Celle. Umulur ki sizi takvaya ulaştırır. Yani bir sakınma duygusu, kaçınma duygusu sizde oluşturur. Oruç. Kendinizi yasak olan şeylerden, işte namazda buyurulduğu gibi yani o fahşadan, münkerden kendinizi alıkorsunuz. Peki öyle mi? Helalden bile olsa, bakın özür dilerim yani. Helalden bile olsa oruçlu bir insanın iftardaki yemeğe saldırışını düşünün. O harekette takva var mı? Sorgulama var mı? Nereden gelmiş? Nasıl hazırlanmış? Daha önce de nakledilmişti burada. Yarım hurmadan dolayı Cenab-ı Peygamber Hazreti Ömer'i ağlatıyor yani. Kerpiç bağlamışlar karınlarına. O açlıkla hurmanın yarısına ısırıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki helalden hesap, haramdan azap var. Ömer ağzından çıkarmak zorunda kalıyor, hurmayı ağlıyor. Yani bir yandan açlığı onu ağlatıyor, bir yandan Resulullah'ın buyurduğu canını yakıyor. Ve gösteriyor şunca az. Yarım bir hurmadan dolayı mı ya Resulallah? Yarım bir hurmadan dolayı mı? Yani bir tarafta da önlerine koydukları kerpiçler. Haşa sanki oruç tuttuk, akşama kadar aç durduk. Allah-u Teala'ya bir keyif bağışladık yani. Birden yemeğe saldırıyoruz. Belki o anda besmele de hatırımıza gelmiyor. Halbuki orucun anlamı neydi? Bizi takvaya ulaştıracaktı. O anda belki misal desem ki o oruçlu birine gel bir bardak su iç, iftar, <coughs> iftar et, gel önce namazı kılalım.
Henüz mide dolmadan kalp sakin iken önce namazı kılalım sonra yemek yiyelim desen seni yer yani. Seni yer. Veya desen ki işte ezan Muhammedi'nin bitmesini bekle. Hemen sana hadisten delil getirir. İftar için acele edin buyurdu Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu delil nefsine çıkar sağladığı için bu delili söylüyor. Gerçekten sünnete ittiba için değil. Anlatabiliyor muyum? Peki burada oruçtan beklenilen menfaat oluşuyor mu? Veya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifadesinde buyuruyor yani. Eğer kendini boş işlerden muhafaza edemiyorsan, yani gıybettir, maleyanidir vesaire, Allah'ın senin aç durmana ihtiyacı yok buyuruyor. Orucumuzu tahlil ediyor yani Cenab-ı Peygamber. Biz şimdi bu tahlile bakalım, bizim oruçlarımız nasıl?